Kadar bir şey yok diye.
Arkadaşlar selamlar, sevgiler hepinize. Resim atölyemizden.
Merhaba.
Kolay gelsin İlveciğim.
Mersi şekerim.
Ne yapıyorsunuz resminiz?
Bulut yapacağım.
Çok güzel oluyor bulutlarınız, gökyüzü
Teşekkür ederim. Daha hocanın eli değmedi.
düşünde.
Düşün yani bir de değerse neler olacak. Şaziyeciğim. Uzun zamandır görüşemiyorum.
Kaplumbağa terbiyecisi tamamlanmamış henüz. Fatmacığım çiçek yapıyor. Papağanımız.
Ne? Kendini kötü mü hissediyorsun?
Şu araya gireyim.
Abdest alın. Hmm.
Ah, yaylayı anımsattı bana bu resim Fatma.
Yapması ve bak o
Efendim?
Şu resim yaylayı anımsattı bana.
Evet evet çok güzel oluyor.
Evet. Yayla evleri, karlı dağlar, içinden akan ırmak. Harika bir resim.
Güzel oluyor.
Ne yapıyorsun?
Evet. Şuradan doğru geçeyim aralardan. Çok tablomuz var arkadaşlar bu sene.
Şuraya doğru şuraya bir ormanlık yapılıyor.
Burada da
kırk yıllık dolap boyu.
kırk yıllık dolap.
Olmadı. Şurayı
Bakın ne hale geliyor. Bunlar camları.
şimdi değil mi? Bunların ikisini de
Çok güzel oluyor. Atölyemizde yok yok arkadaşlar. Her şey boyanıyor. Bakın ne hale geldi dolap. Çok güzel oluyor. Rengi bir harika.
Geliyor.
Dur şunu bir, bir bakayım ondan sonra. Bakayım.
Camları dediğim gibi, gibi burada boyanıyor.
Canım başka bir. He he. Bir bakayım bunu nasıl bir şey olacak. Bakalım.
Hmm.
Şunu şunu soralım.
Abi. Ne?
Şunu soralım. Şunu nasıl yapacağız diye.
Şeyi arıyor, bakanı arıyor. Turizm Bakanı.
Ya bunlara daha beyaz olmayacağım ya.
Bunlar da henüz tamamlanmamış.
Orayı açık bir yoğunlaştı beyaz yapıyorlar.
Vakfıkebir Halk Eğitim Merkezi. Öğretmenimiz Meral Bektaş Bıyıklı
Bir kadına başka
ve eserleri.
bıyıklı bıyıklı.
Şeyden sonra artık kadınlar soyadını değiştirmeyi biliyormuş. Sadece kendi soyadıyla evlenince. Kanun çıkacak.
Çocuklar.
Kendi soyadını sadece
Tamam çocuklar.
çocuklar da yazıyor ki altına.
Çocuk benim soyadımı taşımıyor.
Yazıyor ki altına kız olursa annenin, baba olursa erkeğin.
Arkadaşlar
Nasıl baban?
Yani ne alaka yani?
çalışma yapıyorlar.
Bence mantıklı.
Çocuklar sonuçta babanın soyadını alıyor. Demek ki neymiş?
Anam da diyor ki benim Demek ki ben soyadımı hiç veremeyeceğim.
Çok önemli değil.
Kızım yok.
Aynen öyle. Hiçbir önemi yok.
Kızım yok çünkü.
Hiç. Ben alt gittim değiştirdim soyadımı, haberim yok.
Hmm. Hocam bu ne zaman kurur? Arkasını boyadım.
Kübra'nın yayla dorukları <laughs> arasında sisler.
Şunu boyasın kurur mu?
Kurur kurur, hemen kurur, kahve içer.
Bakın.
Hocam yok ettin mi?
Meral, senin şarj aletin nerede?
Ne kadar relax burada. Bir kahve iç hemen kurur.
Çekmecede.
Ama almadık ki beyaz şey kahve.
Yani.
O Emine kurabiyeyi beğendin mi?
Bunlar tamamlanmamış değil mi Elif henüz?
Ben de yok, daha bitmedi.
Tamamlanmamış.
Emine kurabiyeyi beğendin mi?
Bunlar astar henüz.
Kurabiye.
Nereye şarja sokuyorsun?
Aa şeye gidecektik.
Oluyor
Ama
Meral, nereye şarja
şimdi.
sen yoksun.
sokuyorsun?
Hepsi çok güzel.
Ne?
El emekleri.
Hayır.
Eğleniyorlar hocam kendi kendilerine.
Canlarını sözü.
Henüz astar bunlar.
Bir şey mi oldu sana?
Bir şey mi oldu sana?
Dün gece rüyamda şey gördüm.
Ya ha.
Rize'deyim. Ev var, çocuklar falan var.
Şuraya bak Fatma Koçbaşı geldi.
Bunlar muhabbeti.
Kız o akşam ikisi o.
Şu an ay geldi. O aydınlanma şeyi.
Yedi çarpma.
Ben de diyorum Allah Allah, hani bir şey konuşulmadı.
Ha, şarj yeri nerede? Şarj yeri çekecektim.
Nereden geldi o şey
Güzelmiş.
Ne konuşuyor? Gizli. Ay.
Hayırlısı olsun.
Emine.
Ne sordu?
Aynı yeri seyrederken
Ne sordu?
Ne zaman?
Yani.
Yarın günüm var.
Şunun arkasında da bak şeyi varmış sapı.
Bunun günü var. Bunun meteni var. İyi neyse.
Sapı diyorum ne sapı? İp. Attım hepsini.
Yarın günüm var, öbür gün günüm var.
Oh oh.
Perşembe Trabzon'a gitme ihtimalim var.
E, Cuma ben yokum.
Cuma sen yoksun.
Cuma yok.
Haftaya.
Hazırlık yapacak.
Haftaya. Kaldı haftaya. İlla. İlla.
Diyeceğim.
Benim de aklımda haftaya kalsın.
Tamam tamam.
Hayır. Hayır. Ne?
Evet haftaya kalacak.
Haftaya kalsın.
Hayır.
Evet haftaya
Tamam.
Ne güzel
kalacak.
Haftaya.
dişlerini yaptın.
Ha. Allah Allah zamanı.
Teşekkür ederim. Şu resim arkadaşlar.
Ya sen niye düzeltiyorsun?
E sana boy veriyor.
Çıkışta kediye tırmanalım.
Ama buna
Ya niye konuşamayacak bu? Bir dahakine beni soracak ne olacak? Ama sus ben de diyeceğim. Hayır ben de diyeceğim.
dili bile <laughs> no canlı gibi.
Evet.
Sussun diye.
Vallahi.
Çok güzel. Kaşı da tamamlanacak.
Bunu bilmiyor savunması ne olacak?
Henüz tamamlanmamış bir resim.
Kaç yıllık arkadaşımız demecik biz kaç yıllık?
Savunabiliyor mu? Yo, ben onun öğrencisiyim. Beş yıldır öğrencisiyim. Hiç arkadaş olmadık. Savunmuyor beni zaten.
Ya niye sanacağım, araya giremiyorum ki? Ben kendi konumda araya
Ya hayır.
Sen istesen araya
giremiyorum.
Hayır.
girersin değil mi İlmi?
Az bir şey
Böyle yapabilir
Arkadaşlar
söyleyebilir miyim?
miyim?
tartışmayın.
Az bir şey söyleyebilir miyim?
Aa, videomu çekiyor.
Az bir şey söyleyebilir miyim?
Hı.
Yani istediğiniz gibi konuşuyorsunuz, konuşuyorsunuz. Ondan sonra savunuyorsunuz.
Tartışıyor bunlar Hatçik.
Kendinizi savunuyorsunuz.
Tartışsınlar çocuklar.
Şaka şamada kırıla gidiyorlar.
Çocuklar büyüyüp konuşu tartışa büyürler.
<laughs>
Ne yapalım?
Bir dakika.
Bizim bizim
Ergenlik diyelim.
Bir dakika bir şey söyle.
kursun
Zaten size ihtiyacım
Evet.
şımarık kızları bunlar.
Ergenleri.
<laughs> At çok güzel bakayım. Ama henüz tamamlanmamış. Kadının
Evet.
İyi de, iyi de biz onu anladık da siz
yüzü var.
Pek çok güzel yer var
anlamıyorsunuz.
Çok,
Ya biz
tamamlanacak.
evet.
konuya dahil olun. Siz de birbirimize
Aa hocam kurudu
Hatçım'ın eserleri her zaman çok güzeldir.
birbirimize gidiyoruz.
Eline sağlık.
Bir şey olmaz değil mi? Aa, bir şey olmaz.
O çanta güzelmiş ha.
Teşekkür ederim.
Bak.
Wow, yukarıdaki resim de harika
O var ya ilk kez taktım desem.
kırk yılda bir
olmuş.
Artık küçük çantalardan bıktım da dedim
kere güzel çanta gördüm onu.
Bunları sen kafadan mı uyarlıyorsun bir yerden mi?
bakayım ne var üstünde.
Yok kafadan.
Kafadan uyarlıyorsun. Üstteki resmi bize anlatır mısın?
Rengi de güzelmiş ha. Bak bunu beğendim.
Ee, toprağın ve suyun bilinci var.
Ya küçük.
Efendim?
Toprağın ve suyun bilinci var.
Hı, hı,
Her şey canlı.
hı.
Her şeyin bir bilinci ve tekamülü var.
Suyun bile diyorsun.
Her şeyin var.
Her şeyin, evet,
Şey
Evet.
ağacın.
ha evet.
Toprak ve suyun birleştiği yeni çağlardayız.
Bunu
Doğru.
Onu açıklarım sonra.
Evet. Bu biraz e, benim hayalimdeki cennet.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
<laughs> İnşallah.
Ne zaman ağrıdı boğazı? Biz hiç zorluk çıkarmadık.
Oradan dönecek misin yoksa bu taraflara gelecek misin?
Şu şey.
Ne zaman çıkardık zorluk? Biz kendi işimizi kendimiz çözüyoruz.
Falan şey Hani şu şey için.
He,
Hiç.
Anladın mı İmran?
Yo anlamadım, işte anlamadım. Yo.
Canlı gibi ağaçlar,
Hiç de bir şey olmadı. Ne zaman oldu?
he,
Geçmiş
çimenler,
Çok önemli bir şey değildi.
hataların kinini tutulursa can dost olamayız Emine. Bunu sakın unutma.
Yok hoca kendi dediğini diyor.
Ya onu bırak zaten.
Boğazım ağrıdı falan diyor.
O zaten bir tek
saçları bile kadının canlı.
he, ben şey açık ben vakit geleyim de şey açısından
bırak. Onun hafızası bir de benim benzin gibi.
Hocam işte karışmayacaksınız.
eğer hani gelemem falan dersen
Ne yaparsa yapsınlar, hiç karışmayın.
Wow, çok güzel.
diyecektim. Ablam Trabzon'da şey yaparım.
Yazıklar olsun.
Onlar gözlerine
He he, görüşürüz onlarla
Şapka harika.
sakladı günahını.
diyecektim yani.
Aynen öyle yapmalıyım.
E ne oldu? Sen bir şey yapmadın ki.
Tamam mı?
Ben kendim aradım zaten Emine'yi.
Zaten ertesi gün de, illa ertesi gün de araba
Çok güzel. Eline sağlık.
Ablam e, salı gününden beri orada.
Ben hiç sorma.
Kulağı öyle mi?
Yok, daha kulağa yapılacak.
Ha dedi ki oraya gitmeyin dememiştir bize şimdi.
Yapılacak değil mi?
Şey de bir
Astar kulak, evet.
Bunlar daha henüz tamamlanmamışlar.
Aldı
Arkadaşlar tamamlanırsa ne hale gelecek düşünün.
Sen, sen ne zaman gelirsin? Şey e, anlamında bu taraflara ne zaman gelirsin?
Meğersem arkada çırpınıyor. Ama biz duymuyoruz.
Ha, bir haftaya. O zaman ben Trabzon'a geldiğimde seni uğrayayım. Siz bu tarafta oturuyorsunuz.
İlme!
Ben şey alacağım hocaya.
Başka tarafta oturuyor.
Yaparsın yaparsın.
Ha tamam.
Ne diyor?
Şuna ne yapacağım?
Tamam tamam. Oradaki TOKİ'ler falan var.
Ee, onu sıkacağım.
Oralar mı yoksa?
Onu yarın yapacağım.
Meral, Meral hocama ne alacağım biliyor musun? Ses bombası.
He he. Bahçede, bahçede TOKİ'ler var.
Bağlayacağım onu oradan.
He.
Sesi çıksın.
Ona ses bombası da alsam böyle
Geliyor ya.
Hocam.
Tamam.
Efendim. Kulak olmazsa Perşembe günü gelir, ben gidiyorum, sen de gelme bana.
Tamam o zaman ha yok o zaman ben şey yapınca gelince veya bir şey yapınca e, şey yaparız.
Ben de duyma problemim var da.
Görüşürüz.
Benim duyma değil.
Ee, tamam canım.
Sesini duyurmama.
İyi güzelsin.
Yettirememe.
İyi değil mi? Yani bak şey geliştelerimiz pek bir şey değil.
He. Bir de hiç çekmez.
Yani ses yetişemiyor. Ne yapacağım?
Hocam şimdi bir daha vuracak mıyım ben?
Ha.
Kelebekler boyandı.
Şaziye, sevgili Şaziye arkadaşım. Çekimimi alıyorsun.
Ama il ve şey çok komikti, hatırlıyor musun?
Ne?
Ertesi gün biz arabaya bindik, konuştuk ettik falan filan. Hoca da tam inerken aşağıya dedi ya, bir daha böyle şeyler yapmayın bilmem ne. Sen döndün dedin ya bana. Ne diyor bu?
Ay,
Ay şimdi ne gerek var böyle bir şey.
ay, ay, hoşça kal.
Hayır bir de olay bitmiş üstüne yorum yapıyorsun. O anda
Ama iki defa
İki defa
hani şey yapıyor, yorum yapıyor, böyle yapmayın, etmeyin falan filan.
ya da çift
Ben diyor ki ne dedi bu? Çok komikti ama.
Bunlar iki defa böyle bir aralarında şey yaptılar, tamam mı? Böyle bir şeyler.
Hiç olur mu kaç?
Sohbeti konuşuyorlar he.
Elifçim kolay gelsin canım.
O da ne diyor?
Dağlar ortaya çıkmaya başladı bile.
Bir daha görürler.
Aynen öyle.
bir daha da karışmaz ha.
Hiç boğazını ağrıtma boşuna.
Artık zaten şey olduk hocam.
Herhalde espri yaptığımızı anlıyor hoca da.
Hayır, ben alınınca var ya, hiçbir şey şey sadece alınınca geri çekerim.
Nasırlaştık artık.
Aşk alındın mı?
Öğretmenim.
Evet.
Hadi be. Şaka yapıyoruz.
Öğret öğretmenim az önce neredeydiniz?
Az önce arkadaşlara resim yapıyordum.
Benim, bana resim buldunuz mu?
Ay tabii ki buldum.
Dış kapıdan giriş. Arkadaşlar bakın. Duvarları bile öğretmenimiz kapıyı,
Bana bak. Ne diyor biliyor musun? Apartman olmuyor.
sınıfımızın kapısı bura. Bakın.
Bağıra çağıra konuşan kayınpederim duymadı.
Giriş duvarları çok güzel yapmış öğretmenimiz.
Aa bugün çarşıdaydım. Memlekete gitme diyorum sana. Kız yok ya, evleniyor mu? Kaynanam yetmiş beş yaşındaydı, vefat etti. O da yetmiş sekiz falan. Çok. Vefat.
Burada bir tane daha kapı vardı. Onu kapattı. Üzerine böyle yaptı. Sınıfın giriş kapısı bir tane bıraktı. Bakın. Duvarı harika yapmış bu koridor ve dışarıdan sınıfımızın duvarı.
Burada kara kalem çalışması. Orası da resim atölyesi ve merdivenler arkadaşlar. Bakar mısınız? Meral öğretmenim merdivenleri bile boyadı.
Ey yavrum benim.
Öğretmenimiz merdivenleri güzelleştirdi arkadaşlar. Bakın. Şimdi yukarıdan aşağı inelim. Burası Halk Eğitim Merkezi'nin kapıdan giriş şöyle arkadaşlar. Şurası dış kapı. Onun karşısında bu güzellikler.
Hacer Hanım, bu örnekle hocamızın adı neydi?
Bakar mısınız?
Bu şeye,
Şurada da kemençeler.
Değil, Mehmet, Mehmet Leyla falan ama ismi yoksa bir isim verelim ama isim tabii kesin olur. Değişikliği yok. Yani öyle değişiyor. Hiç gelen olmadı müşteri.
Bunlara çameden diyorlar. Bu çantalara mısırlar asılıyor. Tırmaç içinde yük taşımak için tırmaç. Sırt çantası bu. Çamedan. Burası da böyle bir şark köşesi gibi.
Adem.
Buradan da merdivenlerden resim atölyesine iniş öğretmenimiz buraları.
Nerede yayınlayacaksınız?
Güzellik YouTube'da.
YouTube'da mı?
Ah, YouTube kanalı. Bakın. Çok güzel yaptı merdivenlerimizi. Meral Bektaş Bıyıklı'nın emeğine sağlık, ellerine sağlık.
Harika yapmış merdivenleri. Buradan iniliyor, bizim resim atölyemize gidiliyor. Evet, kapımız da burası.
Ha yok yok, bitmez o. Bir tek pazartesi.
İlvi orada.
Bugün hiç kalabalık çarşı yok.
Hoşça kalın.
Yok yok, o zaten şeyde Mevlana fırın.
<laughs> İlvicim orada.
Olmazsa bir daha çekeriz.
Çarşı içinde olmaz.
İlvicim orada. Merhaba.
Sevgili arkadaşım Şaziye, lütfen onu YouTube'dan takip ediyoruz.
Candan abla.
Beğenilerimizi eksiltmiyoruz.
Candan abla.
Her gün videolarını izliyoruz. Öpüyoruz seni Şaziyeciğim.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Sağlıcakla kalın inşallah.
Hocam nerede?